Arkadaşlar, ben Mesut. Yeni bir Clash of Clans serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmas nasıl kazanılır diye konuşacağız. Arkadaşlar, elmas kazanmak kolay yani. Yani kimisine göre zor olabilir ama bana göre kolay yani. Görüyorsunuz dokuz yüz on altı tane elmasım var. Şu mantarları, ağaçları kaldıra kaldıra elmas kazanabilirsiniz. Ha, burada engel kalmadı mı? Hemen diğer köye gidiyorsunuz. Burada da kaldırın. Mesela başta dokuz yüz on sekiz tane falan vardı galiba. Sayalım. E, buradan başlayalım. dokuz yüz yirmi altı şu an. dokuz yüz otuz iki oldu. Onlardan bitti. Hemen bakıyorsunuz buradan. Klan. Profilim. Ödüller var. Neredeydi onlar? Hemen buluyorum. Burada. Bir altın deposunu onuncu seviye yükselt. Mesela ben hep tamamlamışım onları. Sefer haritası üzerinde yüz elli yıldız kazan. yüz kırk beş, yüz elli az kalmış. Hemen yirmi elmas için bunu yapalım. Yaparız yani. Bakıyorsunuz. Bunlar yıldız, yıldız alamamışız. Hemen bakalım. Köy çok mu zor? Hayır, gayet kolay köy. Hemen saldıralım. Tuzaklar olabilir ama bize fark etmez. Şöyle atalım. Gördüğünüz gibi biraz zorlanacağız galiba. Çok tuzak çıktı çünkü. Hadi. Arkadaşlar alamadık ama sorun değil. Yani siz saldırınca alırsınız. Gördüğünüz gibi o kadar da zor bir şey yok yani. dokuz yüz yirmi altı gibi bir şeydi. Hemen daha kaldırmaya devam edelim. O göre-, görevleri yaparak da rahatça yapabilirsiniz yani. Pek zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela az kalan bir şeylerden bakalım. iki yüz elli saldırıya karşı başarıyla savun. Düzenini kuracaksın, savunacaksın. Eğer düzen yapmamı istiyorsanız yine bana söyleyebilirsiniz. Düzen de önerebilirim. Ama klanıma kimse gelmemiş. Gelmek isteyen olursa gelsin. Buyurun. Lütfen. Gelebilirsiniz yani. Kaldırmaya devam edelim.
Sizlerle bir saldırı yapalım. Ya da yapmayalım. Daha sonra saldırılar içinde çekerim. Videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Hemen buradan kaldırmaya devam edelim. Bakın kaç tane verecek. dört tane verdi. Az mı yani lütfen? Bu kadar şey yapmayın. Hızlandırıyorum hemen. Hızlı hızlı kaldırabilirsiniz böyle. Gördüğünüz gibi. Bu bir dakikaymış. Bir dakika beklemek yerine on saniyede direkt bitiyor. Ben bu köyle pek uğraşmıyorum zaten. Pek basmıyorum bu köyü. Sizler için engelleri kaldırıyorum sadece. Gördüğünüz gibi bitti buradakiler. Hemen buradakiler de bir göz atalım. Umarım size yardımcı olabiliyorumdur. Serinin devamlı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.